Saygıdeğer muhteşem değerli izleyici, hoş geldin. 4. bölümdesin. Moğol serisi tüm hızıyla devam ediyor. Çin İmparatorluğu büyük bir hegemonya kurup burada kabile devletleri sömürmeye, onları zayıflatmaya çalışıyordu. Ancak bunların içinden Terminator gibi bir devlet çıktı. Onun adı Mongolia. Mongolia dayanamadı ve Çin devletine bir savaş ilan etti. Bu savaşla birlikte isteği bu koca imparatorluğun yok olmasıydı. Nitekim savaş çok yıkıcı bir yenilgiyle sonuçlandı Ming devleti için. Şu an tribüter devletlerin neredeyse tamamını kaybetmiş durumda ve yakında çok daha devasa isyanlarla ordusu olmayan bu ülke yıkılma sürecini tamamlayabilir. Onun üzerine seferler yapıp genişleme politikalarımızı sürdüreceğiz elbette. Şu an için hem isyanlarımız var hem de alçak birkaç devletçik var burada. Onları ilhak etmeye çalışıyoruz. En yakın zamanda bunları da gerçekleştireceğimizden hiç şüpheniz olmasın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ordularımız sırayla isyancıların tepesine çullanacak. Bir ana menüye dönüp gelseydik şu salak düzelecekti de işte bakma öyle bekliyor. Alçak. Genişleme şu an %100'ün üzerinde olduğu için böyle bir ortalık karışsa mı diye düşünüyorlar. Aggressive expansion gerekli değil. Ya 3 tane aslında tamamlasam iyi olur da. Şimdi Rönesans enteresan bir yer Rönesans. Efendim. Şunu alalım diyorum ben ya Rönesans'ı. Saygıdeğer izleyici. Şöyle. Admin puanını tutuyorum. Aslında harcayabilirsin elbette. Niye dedim öyle? Çünkü ben Rönesans'ı bu döneme denk getireceğim galiba. Evet. Admin puanını State Core için düşündüm. Alsın diye. O kaç? 50'de geliyordu değil mi bir sonraki aşaması bunun? 45'te. Pardon. Gerçi 15, 30, 45 doğru. Mantıklı. Tamam, geldikçe basarız. Devam. Büyük bir zenginlik var bu arada başkentimizde. Evet. Başkentimizi tebrik ederiz. Geleceğim sana, geleceğim, dur. 50 tane isyan, 50 tane kuşatma. Hepsinin sonunu getireceğim. Hepsinin. Hiçbir güç İmparatorluğumu durduramayacak. Oo, Moskova Great Ordu biçiyor. Satmadı mı? Tamam. Burada benim sahnem geliyor. Sahne bizim. Hadi bakalım. Ama Hıjalmunt'u almadım diyor. Hıjalmunt. Böyle bir sahne. Geç bakayım.
Şimdi göreceğiz. Ra, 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 ra. Ya. <laughs> Göçebelerin lideri Moğol İmparatorluğu Moskovalıları da Rusları da cehennemin içine sokacak. Bu arada nasıl bir savaş ki bu böyle, pek memnun insan gücü kalmamış. Oh, sonunda burası kurtarıldı. Bir tane general veriyorsun abi. Öy. Bu nereden? Ya bu şey eventle gelen değil mi? Doğru. Tamam. Sizi böyle alalım. Ha, saldır ona da aferin, bir işe yara lan. Alçak. Bunlar bana yardım etmiyor ya. Bunlar tam bir hain. Vassallara bir şeyler oldu an itibariyle. Şimdi saygıdeğer dostum, Korşin denilen alçak devletin şehirlerini birer birer kuşat. Bunları al. Bunlar bizim için önemli yerler. Bak burası bizim kültürümüz. Burayı fethetmemiz lazım. Ha, bunları verme. Korşin. Şimdi ne alaka? Bir sürü kabile var. Jurceni bilmem nesi. Evenki. Gerçi Jurceni hepsini birden kabul eden kültürü alsan olabilirdi de. Yani gerek yok. Uğraşmam şimdi onunla. Çin'i state core yapsam yeter bana. Efsane olur. Hazır development'ı da yüksekken. Jurcen'in burada zengin toprakları var elbette. Sizler geçiniz. Öbür tarafta şu alçak isyancı daha fazla kaçmasın, gelsin. Bakalım Ming parçalara ayrılacak mı? Yani ayrılırsa iyi olur dediğim gibi. Biraz daha kolay fethederiz buraları. Ming'i yeneriz. Bir yandan diğer devletçikleri yeneriz. Böyle böyle orayı bitiririz. Moskova Savaşı biraz olgunlaşsın. Ben Uzbek'e dalacağım zaten. Arkasına Uzbek'e dalıyorum şu an. Kolay bir sefer olacak. Uzbek'i düşman yapmak istememin sebebi biraz da buydu işte. Bir fırsat gelir diye bir yerlerden. Beklenmek lazım dedik. Ancak Çin'le savaştık. Çin'i düşman yaptık derken bu arkadaşın da sonu geldi. Geçmiş olsun. Güzel. Buraları da elbette raise diyebiliriz. Görev tamamlandı. Evet. Moğollar yeniden birleşti. Şimdi bunu Mongol culture yapacak diyor bütün kültürleri ama şimdi burada şuna bakmak lazım. Oyrat kültürü nerede mesela? Oyrat kültürü burada sıkışmış kalmış. Kalka başka bir yerde yok. Korşin desen burada. Kabul eden kültürü alsa Korşin kabul eden kültür olacak. Oyrat kabul eden kültür olacak. Bunları kabul etmediğimiz için öyle.
Ama hepsini birden Mongol yapma şansı daha bir iyi olur bence. Al, hepsi Mongol. <laughs> Güzel. Şimdi biz tabi Raze'e devam etmeliyiz. Şunlardan. Efendim. Development basmaya devam edeceğiz başkent bölgesinde. Ne için? Rönesans için. Rönesans gelmek üzere. Az kalmış. Evet, Rönesans geldi ve şu an para da yetiyor elbette. Evet, bu çağda Rönesans'ımızı aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Yani böyle bir teknoloji. Şu an Osmanlı Devleti Rönesans'ı bilmez. Rönesans'ı Mongolia biliyor. <laughs> Ah. Güzel. Gayet güzel. Buraları ben core yapacağım. Dediğim gibi buralar bana ait. Tabii hemen savaşı bitirmeli miydik? Bu da bir başka videonun konusu değil. Şu an bu videoda cevaplayabilirim. Evet. Hemen fethetmeyebilirdik. Ama sorun değil. Artık bir şekilde çözeceğiz bu isyanları. Zaten herkes isyan etmedi mi abi? Bu ülkede isyan edecek adam kalmadı zaten. Baksana. Gerisi zaten Mongolia. Adam kendi kültürümden çok zor isyan etmesi. Şöyle bir git. Az asker bırakmışız. Bir tane şöyle şey et. Aynı yere mi bıraktım onu da? Ha, alçak. Alçak. Evet, Kore'de düşmanım olamıyor aynı zamanda. Ki Kore'yi acaba humiliate yapsak ve altın çağı alsak mı diyorduk. İlginç oldu bu durum şimdi. Yavrum şuraya git. Sana zahmet. Ne kadar asker var bende? 32, 38. Dur be kardeşim, gelme sen de oradan. Alçak. Bu arkadaşı ikiye bölebiliriz. Şunu alıyorum, buraya koyuyorum. Yurt yapabildiklerini yap. Hop. Şunu yapma ama. Ya işte onu işaretleyemiyorsun ki. Burayı yurt yapma mesela. Öyle bir seçenek yok oyunda. Keşke olsa, değil mi? 27 yap. 19. Tamam, güzel. Tamam. Şu an 8 duka gider var. Yani sur masraflarını kaldırabiliriz. Kapatabiliriz surları. Silebiliriz. Bu surları sadece Ming'le uğraşmamak için almıştık. Yoksa bende durmasına gerek yok. Bir tane dağlık alan hadi dursun. Uğraştırıcı. Onun dışında gerekli değil. Şimdi sizler buraya gelin. Ne yaptı peki Great Horde? Geliyor mu hala? Daha yeterince işgal olmamış. Biraz daha beklersek istediğimiz noktaya gelecektir Great Horde. Evet. Hangi alçandı bu Solo'nun?
Bir toprağa sahip çıkmadı. İki tane asker bırakıp kaldıracağı isyancıyı. Ben bu arada şu arkadaşın çok ilginç. Yani bunu aslında fethedebilirmişim. Break vassalization. Tamam, bunu bırakıyorum. Tamam, savaştan sonra bunu ilhak ederiz. Hiç şeyle uğraşmayalım. Hak iddiası yapın burada. Aa, pardon. Savaştaki arkadaş ilgileniyormuş. Peki. Tamam, neyse. Senden nefret ediyorum. Diplomatik ilişki falan kasılacak şey değil orada. Güzel. Bu kardeşlerimiz böyle bir şey yapmışlar. Tebrikler. Güzel. Paralı askerim ne durumda benim? Buradaydı o. İnsan gücü bitme noktasında. Yani generali çok iyi olduğu için kovasım yok. Bunlar da çok pahalı birimler. Alınacak gibi değil. Artık yavaş yavaş şeyden yapacağız. Birimleri kendimiz üreteceğiz. Zaten insan gücüm fena değil. En kritik savaşları geçtik. Buradan sonra da tabii insan gücü kaybedeceğimiz savaşlar muhakkak olur. Ama artık sıkıntılı kısımları rahatlıkla geçtik. Şunları falan aradan çıkartırım. Bir savaş biterse hak iddiası dedi ama ha, gerçi evet, bütün dünyada hak iddiam olduğu için halihazırda. <laughs> Ah, saygıdeğer dostum. Transoxiana ne hale gelmiş? Evet. Ama vassal alıp beslemek çok uğraşılacak iş değil. Raise'lemek daha mantıklı. Çağatay Çin düşmanlığı var peki. Bizi ilgilendiren bir mesele değil maalesef. Biraz daha hızlandıralım. 5 demiş. İlişki kasacağım tonla devlet var. Hayır, istemiyoruz. Diplomatik puan alabiliriz. Rönesans'ı hallettik zaten. Mükemmeliz. Oba. General de yok, iyi mi? Dünyanın kaybı oldu ya. Abi işte. Dedim ya kayıp. Kayıp dedim ya, tamam şimdi. Hemen başıma iş çıkartır bu. Bu böyle bir alçak çünkü. Rahat durmuyor. Karadeli ilhak edeceğiz diye buraya asker bıraktık. Yumen. Bunlar önemli yerler aslında, fethedilmesi lazım. Ticari açıdan.
Burası 18. Şu kalsın. Ne kadar para alıyor bu Yümen? Karadel bir duka gelir elde ediyormuş. Bak buradan düşün yani. Peki. Devam. Burada bazı yerleri ticaret şirketine de ekleyebilirsin. Evet. Sonunda bu arkadaşımızın işi bitti. Gel kardeşim şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Bir daha orayı kaybetme bak. Seni gebertirim. Seni var ya doğduğuna pişman ederim alçak. Sakın bir daha orayı kaybetme. Ateşkesimiz 75'te bitiyor. Abi Özbek'i kuşatacağına gidip Great Horde'u mağlup etsene sen. Ne yapıyorsun burada? İnanılmaz. Karadel ordusu gelmiş. Hoş gelmiş. Burası dağlık arazi maalesef. Ama saldırmak durumundayım maalesef. Maalesef, maalesef, maalesef. Evet. Maalesef. Kendi kaşındı abi. Ben yapma diyorum, gelme diyorum. Ben diyor yenilmek istiyorum abi diyor. Burada diyor yenilecek yer varmış diyor. Ming buraya garanti atmış. Bu garantiden yararlanma şansımız var. Bir sonraki savaşı da hallettikten sonra. Şu an Ming'in bir parçalanma durumu yok gibi. Andresleri sınırlarda geziyor. Genişleme %150. Çok yakında bitecek. Bunu niye kaldırmıyoruz ısrarla? O dedik ya işte. Boşuna yurt yapmayalım. Kore'ye komşuyuz, savaş nedeni versin diye. Kore'ye komşuyuz, savaş nedeni. Bu kardeşimiz de ilhak oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz kendisini. Şimdi buradan yurt yap. Evet. Özbek ya Great Horde'u kuşatmaya gitmediği için sıkıntı. Özbek'ten de toprak alamaz hali hazırda bu arkadaş Moskova. Biraz beklesek yeterli ya. Sıkıntı yok. Çağatay yalnız kalabilmiş mi? Ming bunu koruyor. <laughs> Ha, saygıdeğer Ming. Çok yakında kendine hayrın olmayacak dönemi yaşayacaksın. Alçak. Burada bize ayak yapma. Böyle bir şey. Evet, yurtlar tamamlanıyor an itibariyle. Bu şey bitti mi? Beijing. Orası bitmemiş daha. Bunlar da gerçi tam bitmemiş. İşte Nanjing var. Oraları core yapacağız. Kabul eden kültüre de alabiliriz.
Burası karışık. Nanjing bitti. 30 tane isyan daha çıktı aynı anda. Ah, bu evet Ming'in durumu. Şimdi canım kardeşim buraya core yapıyorsun. Development çalmayacağım abi. Gerek yok. Şunları yurt yap. Beijing bitmemiş. Güzel. Bunların otonomilerini düşüreceğiz ama tabii buranın maalesef puanı yetmemiş. Maalesef. Bunları kaldır. Evet. Kaç puan gerekiyor buraya? Öf. Normal. Maliyete bakarsan normal. Güzel. Pekin de bitiyor. Çok güzel. Hop dur bakayım. Governing capacity kaç şu anda? Güzel. Gayet güzel. Burada hak iddiası oluşturalım arkadaşlar. Rica ediyorum. Sevmediğim bir ülke. Bunun peşine git. Yurt. Yurt. Evet. Güzel. Danışman diyorsun. Ben bir de danışman almadım değil mi? Ya şu danışman ne zaman gelecek? İndirimli danışman. 30 yıl mı? Ayıp denen bir şey var. Fakir fakir bunları alacağız mecburen. İndirimli danışman gelmiyor. Kaç? 4.63. Tax modifiyesi var. Ver hadi. Tamam, sıkıntı yok. 41.000 limit var hali hazırda ülkemiz için. Güzel. Gayet güzel. Şey ne zaman gelir bu öbür arkadaş? 10 yılda 81 ama bunu onaylarsan 81. O öyle değil. 5 yıl sonra geliyormuş. Peki. Fikir geldi. Devam ettirebiliriz abi bunu. Altın çağ için şu an yani Rönesans çok uzun sürecek. Maalesef. Maalesef. Geç bakayım. Bunlar da böyle takılıyorlar. Evet. Bir iki tane daha piyade ver de. Güzel. Şimdi ülkemiz gayet iyi durumda. Ve burada bir fırsatçılık yapmaya çalışıyoruz saygıdeğer izleyici. İşte şu olsun diye. Acem nasıl seninle dost olabiliyor abi?
Ne alakası var ya? Birinden kurtulmaya çalışıyoruz öbür. Neyse önemli değil ama ben de. Yani şurada taş atacağız, kolumuz yorulmasın istiyoruz. İllah diyor ki ben diyor uğraştıracağım seni diyor. Uğraştıracağım. Toprak aldık mı abisi? Ne zamanmış? Önümüzdeki ay. Alırız. Öde. Tamam. Şimdi aynı zamanda hükümet reform hızı kazanıyoruz ya, onu kaçırmamak lazım. Şimdi bu kardeş gelecek. Borç harç dinlemiyor. Gelsin, ne yapayım şimdi artık daha fazla beklemek istemiyorum. Kıpçak. Savaş nedenimiz. Savaş nedeni Kıpçak. Şurası. Tamam. Buradan Kazan'a kadar bir yürüyüş yapmak gerekiyor ve Kazan'ı Moskova'ya kaptırmamak gerekiyor. Moskova'ya komşu olup duruma göre onu da biçeriz. Bir güzel. Böyle bir senaryo. Teknolojisi 5, 6'yım. Gayet iyiyim. Sorun olacağını zannetmiyorum. Bunları birleştir. Kıpçak'a git. Özbek şimdiden öldüm bile diyor. Abi diyor sen diyor nasıl bir devletsin böyle diyor, mahvettin bizi ya diyor. Yavrum isyanlarını kaldır, peşimden gelme. En deli olduğum şeyi yapıyorsun ya, alçak. Çözeceğiz. Bunların aklını başına getireceğiz. Merak etmeyin. 100 ayda biterim ben diyor. İnanılmaz. Şimdi saygıdeğer Pekin. Buraların core olması lazım. Otonomisini düşürmedik gerçi. Savaştan sonra yaparız. Unutmayalım da. Önemli bir gelir bölgesi. Ticaret şirketine eklenebilecek yerler. Valla Pekin var ama olmaz. Burası eklenebilir. Az bir şey de olsa kazanım elde etme şansımız var. Bir general daha kaybettik diyor saygıdeğer oyun. Yani insana benzemiyor işte. 37 puan var sözde. İnanılmaz. Ben şimdi baştan burayı kuşatayım da skorumu alayım abi. Gerisi beni ilgilendirmez. Ordularım geliyor. Şimdi bu arkadaş Moskova tarafından kuşatıldığı için durumunu çok şey yapamıyoruz da. Acem madem geldin paranı ver git. Ama o 22.000 asker var adamda. Sıkıntı çıkacak gibi orada. Development Cost. Burası neresiydi? Jigar. Şeyin Çağatay'ın yakını mıydı burası? <laughs> En uzak yer. Peki. Ya Mongol gerçi. Mongol olan yerlerde bu development indirimleri fena olmaz. Ve buralar hep aslında core state olabilir.
Getiriler açısından önemli yerler diye. Tabii GovCap kısmı da var ama sorun yok. Çözeriz. Hepsini çözeriz. Hepsini. Kurtardın mı? Lan beni niye oyalıyorsun o zaman ya? Oradan oraya, oradan oraya. Bizi kandırmaya çalışıyor. Hoppa! Gitme. O da benim gitmemi engellemek için orada durdu. Bak görüyor musun? Al check. Yürü bakalım. Evet, danışmanın biri gitti. Evet, seni almamız gerekiyormuş net. Onu anladık şu anda. Net. Net oğlu net. Kuşat bakalım. Özbek orduları peşimize mi takıldı? Urgenci mi kurtaracak? Peşime takılma da orada dur. Gerçi şimdi ne olacağı belli değil. Paralı askeri buraya koyacaktık. Komutan onda kaldı. Şurayı görmek önemli. Yakarız, geri çekiliriz. En azından bilgi edinelim. Şimdi buraları yurt yap. Acem'in ordusunu gördük öbür tarafta. Güzel. Gel kardeşim sen de. Gayet güzel. Kazan, Nogay, bunların Moskova'ya kaptırılmaması önemli. İnançlarını değiştiriyor bilmem ne. Bizde kalsın buralar. Hayda. Bir bu eksikti. Devam. Bunda general yok. Ülkede general var mı? Ya da generale benzeyen bir şey yok ki. Maalesef. Karadel sefereti geliyor. Hah. Aferin. Savaşın bakalım. Kaçma lan, isyancımı bastır orada 2 dakika. Bunun peşine takıl bakayım. Büyük bir ordu geliyor oradan. Moskova'yı durdurmaya çalışıyor. Dayağı yedi. Güzel. Osmanlı bir tane toprak mı almış şeyden? Memlük'ten. Yanlış mı görüyorum ben? Onu da alamamış. Aldıysa da buradan almış. Başka bir şey yapamamış. Çok ilginç. Peki devam. Şunun peşine takılsın. Kıpçak'ı kurtardılar. Geç bakayım şöyle. Aa, Bir yavaşla bakayım. Burası çok karıştı şimdi. Şu ikisini birleştirmem gerekiyor. Oradan Kıpçak. Ve Moskova Savaşı'nın bitmesi lazım. Rahat hareket etmemiz için. Epey bir insan gücü kasabildik. Önemli rakiplerimizden birini elimine etmek üzereyiz. Güzel. Yani humiliate yapıp altın çağ alma şansı hiç fena olmazdı ama maalesef bu çağda onu düşünemeyeceğiz gibi görünüyor. Özbek'in ordusu etrafta mıydı bilmiyorum ama çok güçlü bir birimim var şu an orada. Sadece generali kötü. Daha iyi bir general de getiremiyorum maalesef. Olan bu. Yetineceğiz. Ama ezmesi lazım Acem ordusunu. Güzel. Of. İşte bak şok devreye girdi sorusu tam o moralin böyle bir anda yarı yarı azaldığı anlar işte. Orada anlayacaksın ki şok devreye girmiş. Adamın ciğerini söktü orada. <laughs> Ah! Evet. Great Horde'u perişan eden Moskova'yı gördük. Şimdi beni ilgilendiren kısım o değil. Beni ilgilendiren kısım bir kere Kıpçak'ı alacağız savaş nedeni olarak belirlediğimiz için. Buraya kadar gelmem lazım benim. Sonra Kazan'a savaş açmam lazım. Kazan'ın Çağatay ve Nogay'la dostluğu var. Ha bak şimdi. Çağatay'ın şuradaki zurnalığından kurtulma şansımız var bu şekilde. Evet. Yani şundan özellikle. Bununla uğraşmak istemiyorum şu an için. Özbek'ten bunları almak lazım gelir. Bunları aldıktan sonra Nogay'a komşuyum. Aşağı Kiva, ondan sonra Semerkant, bunlara yaklaşsam mı diye düşünüyorum. Timur'u agresiflik alacağım diyor. Yakınına gelemedik. Şu an hali hazırda Kıpçak kontrolümde mi? Değil. O zaman alabilirim herhalde. Biraz zor. Kaç skor bu? O sur var burada. Enteresan. Düşünüyorum şimdi nasıl yapsak diye. Timur'u falan biçmeye başlasak mı? Denk geldi. Kiva'ya komşu olamadık ama. Tamam, bu oldu bak. Böyle bir genişleme. Şuna bak, ne kadar iğrenç, ne kadar korkunç, iğrenç, berbat. Bu ne lan böyle alçak dedirten bir genişleme türü. Hak iddiamız oluşmuş. Güzel. Devam et. Sizi ikiye mi bölelim? Ne yapalım? 20.000 asker var adamda.
Geç bakalım şöyle. Umarım yakalanmaz. Teknolojide geride diye rahatız ama belli de olmaz bu işler. Saygıdeğer Nanjing. Bu arada bizim varis denilen insana benzemeyen canlımız çöp özellikleriyle yaşamaya devam. Bunu kovalar mısın? Gerekirse tribal kavga olsun. Bana ne ya? Bunu tahta çıkartır mıyım ben? Evet. Şehir düştü. Ama ve lakin Acem teslim olmuyor. Ordusu yenilmedi. Aslında yenildi. Bir ordu yenildi ama savaşacağım diyor. Asker limitlerim 44 binde. Şu an ama süvari alamıyorum. İstediğim şey o. İki tane piyade alalım şuradan. Tamam, gerisi süvari olur. Devam. Evet. Acem ordusu etrafımızda. Özbek ordusu nerede bilmiyoruz. General öldü mü? Atamadık mı? Bunun başkenti şurada. Ha. Başkente gidelim artık. Teknoloji gelmiş. Alabilirsin. Canım kardeşim. Trade Efficiency bonus. Güzel. Gelirlerimiz biraz daha iyi olacak bu sayede. Saygıdeğer Çin'in sponsorluğunda devam eden <laughs> Europa Universalis 4 macerası tüm hızıyla devam ediyor. Özbek ordusu geliyor. Hım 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 hım. 16 Mayıs. Yaktık ama şuraya yetişebilmem lazım. Bakalım ne zamana gidiyorum oraya. 27 Mayıs. Evet, bu olacaktı zaten de. 28 Mayıs. Kaçabilir miyiz? Evet, kaçtık. Güzel. Gayet iyi. Burada kalabilirsin. Nogay ordusu bir o. Ya Acem. Bak işte şok devreye giriyor kardeşim ya. <laughs> Gezinme etrafımda. Bölümün sonu. Yok abi, burada bitsin. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu Moğol ordularının gücü.